Çocuklar, bugün benim anlatacağım şey koronavirüsüyle ilgili bir şey. Bu ilacları koronavirüsünden korunmak için kullanabiliriz. Evimizde eldiven yoksa böyle elimize bu ilaç, bunu ve bu ikisinden veya kolonyadan <clears throat> elimizde, yakınımızda veya çantamızda varsa hemen çantamızdan çıkartıp elimize bir damla akıtmalıyız. Bu dönemde dışarı çıkmak pek uygun bir dönem değil. Dışarı çıkmaya göre bu dönem. Evimizde maske varsa ve eldiven veya eldiven varsa, yoksa alabiliriz birimiz. Yani birimiz öğretmense onun tatili olur. Ama öğretmen olmayan, ailemizde öğretmen olmayan bir varsa o işe gittiğinde bunları da alabilir akşam dönüşte. Ne zaman geliyorsa artık işte eldiven alıyoruz, elimize takıyoruz, maske alıyoruz, yüzümüze, ağzımıza, burnumuza takarız böyle.
Peki maskemizi nasıl çıkartıp nasıl takmamız gerekiyor?
Maskemizi böyle çıkartmalıyız, böyle takmalıyız. Bazı beyaz maskelerin yönü olur. Bir yerde böyle iğne gibi bir şey olur. Bir yerde olmaz. Yani o iğne gibi bir şey olan taraf alta gelmeli. Bir boş kısım üste gelmeli. Şu an benim taktığım maskede öyle bir şey yok. Ama beyaz maskelerde oluyor. <clears throat> Bunlar dezenfektan.
Tamam, evet.
Böyle elimize ihtiyacımız olduğunda böyle biraz yayabiliriz. Bizim evimizde de bir tane kolonya var. Şu an benim odamda. Bundan elimize yanımızda varsa bir damla damlatmamız gerek. Yeterli. Bundan böyle kapağını açıp böyle yapmamız yeterli. Pıs pıs böyle bunu sıkıp bunu iyice yaymalıyız.
Peki dışarı çıktığımızda insanlara nasıl, ne kadar bir mesafe korumalıyız sence?
2, 3, 3, 4 falan. Büyüklere göre 3 veya bazıları büyük adım atıyorsa mesela babalar, onlara göre 2 adım olabilir. Annelere göre 3, çocuklara göre 4 olabilir.
Peki bu sürede insanlarla sarılıp öpüşme konusunda nasıl davranmalıyız sence?
Dikkatlice böyle uzaktan öpüşebiliriz.
Değil mi?
Uzaktan hoşça kalın diyebiliriz. Sarılmış gibi böyle yapabiliriz.
Değil mi?
Ondan sonra bu söylediğimlerimden bunlardan bulamazsanız elimize bu, yani böyle elimizi mutlaka yıkamalıyız.
Hı hı.
Eldivenler bulamazsak, maskeden bulamazsak yüzümüzü bol bol yıkamalıyız. Sabunla böyle güzel güzel yıkamalıyız. Buralarımızı pek çok kirletip yıkamamazlık etmemeliyiz. <coughs> Bunları uygulamalıyız ama bazılarımız bunları pek ciddiye almıyorlar. Bu videoyu onlar için yapıyorum ve ciddiye alanlar da için yapıyorum. Bu yaptığım video YouTube'da yayınlanacak.
Peki bu sürede beslenmemize nasıl dikkat etmeliyiz?
Güzel güzel yemek yemeliyiz. Soğuk şeyler içmemeliyiz. Ve virüsler soğuk sevdiğim size açıklayayım.
Tamam.
Dondurma böyle yaz geliyor ya.
Evet.
Dondurma yememeliyiz. Soğuk su içmemeliyiz. Bunlardan yiyip içersek virüsler bize gelebilir. Evimizin her tarafını temizlemeliyiz. Temiz tutmalıyız. Sonra vücudumuzu temiz tutmalıyız. Soğuk şeyler içip soğuk şeyler yiyip içmemeliyiz. Yemeğimizi güzel güzel yemeliyiz. Etrafımızda olan her yeri temiz tutmalıyız. İnsanlara fazla temas etmemeliyiz. Bunları uygulamalıyız. Yoksa koronavirüsüne yakalanabiliriz. Koronavirüsüne yakalanırsak çok kötü şeylere yol açabilir. Bu virüs <clears throat> bize, yani böyle bütün insanlara yayılabilir. Birine yayılırsa öbür kişiye de yayılabilir. O çok ateşlenirse ateşi düşürmez olursa, öksürük olursa, boğazı acıyan olursa, fazla fazla kusmaya başlayan olursa koronavirüsüne yakın bir hastalıktır. Koronavirüs yoluna yapılıyor.
Peki eğer koronavirüsüne bulaştığımızı düşünüyorsak Öyle bir hani dedin ya öksürük olabilir, nefes alamak, mide bulantısı olabilir, ateşimiz olabilir.
Mide bulantısı olabilir.
Diyelim ki bunlar oldu. Ne yapmalıyız?
Direkt acile gitmeliyiz. Ya da yakınımızda bir doktor varsa oraya gitmeliyiz. Hastane falan. Onlar bizi ameliyata almalı. Alabilir.
Tedavi almalı yani.
Hatta evet, ameliyat almalı.
He?
Bazı ciddiye almayan insanlar, böyle bileti olanlar uçaktan hemen havaalanına giderler ve uçakla gizli kalkışa geçerler. Onları da bir yerde havada yakalarlar. Yakalayıp da onları uyarırlar ve onları böyle ne deniliyor ona?
Onlar bence onlar hasta olduklarını düşünüyorlarsa mutlaka doktorlara başvurmalılar.
Veya onları bakım için yani <clears throat> gözetim içine alıyorlar. Uçağı kontrol eden kişiyi de, çünkü o onları götürüyor.
Evet. Peki eğer başka ülkeden ülkemize geldiysek mesela başka ülkelerde hastalık çok ya. Mesela ülkemize geldik, uçağa bindik, geldik. Ne yapmalıyız sence Eylül?
Ülkemizde olduğunu haber verilen bir yerdeyse veya gazetelerden bakmalıyız ve bu sağlıklı önerdiğim şeyleri uygulamalıyız. Uygulamazsak virüse yakalanabiliriz.
Evet, bu
Ayrıca şunu söyleyeyim. Koronavirüsüyle ilgili bir belge yazmak istiyorsanız mutlaka maske takıp, eldiven takıp, zorlanmıyorsanız eldiven takınca kalem tutmayı, eldiven takıp, maske takıp odanızda veya dışarıda bir yerde kalacak bir yeriniz yoksa çadırda yapıyorsanız mutlaka bunları yanınıza almalısınız.
yani
Geziye çıktıysak belgeyi bunlarla beraber yapmalısınız. Masa yoksa veya yerde yapabilirsiniz.
peki teşekkür ederiz. Çok güzel bilgilendirme verdin. Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Var. Evimizi her tarafı ama her tarafı gördüğümüz, gittiğimiz veya kaldığımız bir yer varsa ona söylemeliyiz, bir yerleri tozlu gördüyse oraları hemen temizlemeli. Yoksa <clears throat> virüs ve onların evine gelebilir. Mesela bir keresinde bizim evimiz, ben odamı temizledim. Şu an <sighs> Böyle.
Sen de mesela odandaki oyuncaklarını temizledin, dolaplarını.
Evet, komodinimi iyice temizledim. Doğum günüm olmuştu. Doğum gününden sonra iyice kirletmişlerdi. Bir de Mina ablam var. <laughs> Niye?
Bunu söyleme bence. <laughs> O biraz şey olur ya.
Tamam. İşte. Ay, oyalayı iyice bir temizledik annemle.
Hı hı.
Yerleri sileceğiz, temizleyeceğiz yarın. Bu kadar.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.